Söz bile yok abi. Bunu mu dinliyorsun?
Kendi yapmıyor ki oğlum.
Yalan.
Bunu yapma abi, bunu yapma.
Başlıyoruz abi. Asıl gerçek challenge şimdi başladı. Asıl şimdi başladı abi.
Bakalım.
Yapma arası şey yapma.
Gülmedim.
Bak.
Gülmedim.
Top attın.
Herkes beş baştan, herkes beş baştan.
Ha, herkes dört, herkes dört oldu. Herkes dört.
Araya yapıyorum.
Ya ben şey dedim, Norveç balıkçılarını topladılar yazıyor.
Araya araya araya.
Bu futbol programı değil mi kanka?
Tamam tamam dört dört herkes dört abi. Herkes dört.
Değil ya, ben gülmedim.
Hayır ben de gülmedim ya.
Ne nasıl gülmediniz oğlum?
Futbol konuşsunlar. Oo.
Gülmedim.
Tamam Mafik'le Enes'ten düşmedi abi.
Ya başta
Niye düşüyor?
Ayıp ya. Yapmayın. Beyler başınıza iş alacaksınız yapmayın lütfen.
Yapmayın ya. Taylan Bey'in selamı var size.
Ayıp ya. Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey otel.
Aa yavşak Taylan.
Ya Rasim. Ya Rasim.
yüz kırk üç
Hocam iyi akşamlar.
Hocam ya. Herkes konuşuyor. Kartal bir yüz kırk üç sefer.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Zafer Bey.
Hadi gönder abi.
Arkada kopan bizim ekipten kim ya?
Programda Cyber mı var?
Kanka biri koptu arkada. Gülme seslerinden duyulmuyor ki. Cyber'dı o.
Hayır, Cyber, Cyber bir puan bu arada.
Lan hayır, ben hiçbir şey gülmedim ben. Lan gülmedim.
Cyber bir puan. Kanka gülüyorsun gülüyorsun gülmedin.
Geri al kanka, geri al, videodan geldi.
Tamam, okey.
Tamam okey abi.
Yarışmaya bağlı.
Kanka ananı sikeyim. Efes mi geldi?
Cyber bir, Cyber bir, Kemal bir.
Ne?
Kemal bir.
Sen gülmedin mi?
Güldün abi.
Sen
Hayır, sen
güldün abi.
Kendi gülmedin mi? Kendi gülmedin mi?
Hayır, hayır.
Arkadaşlar Jrokez gülmedi mi?
Gülmedi.
Güldü. Şu an güldü. Şu an güldü. Cyber iki, Kemal abi üç, Jrokez üç.
Hayır oğlum, durdu video sayılmıyor.
Lan siktir git oğlum, durdurunca sayılmıyor Enes.
durunca.
Sikerim seni ha.
Tamam okey devam.
Bana çok
Kemal senle ben biriz ya.
Neden ulan? Şeker İsmail'i getirdim bir anda.
Şeker İsmail bugün statta.
Ertem. Şeker İsmail bugün statta.
Arı kim ya?
Neyse.
Oğlum bu vallahi Cyber.
Senden mi çıktı o? Bu ses kimden? Allah insanlara bazı organlarını büyük, bazı organlarını
Abi bir şey diyeceğim bir dakika. Mafik susturmuş kendini, gülüyor.
Evet abi Mafik kopuyor amına koyayım.
Mafik. Mafik
Yok öyle bir şey.
Mafik bir puan.
eğlendin ha. Yok, eğlen-
Mafik bir puan.
Bak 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 bak.
Abi,
Bir puan.
iki puan abi, ne kadar güldüğünüz bilmiyorum.
iki abi, iki abi, iki abi, iki, üç, üç
puan, iki puan, Mafik iki puan.
Tamam, eyvallah abi.
kalır. üç puanın kalır.
Üç kalır.
Ama güzel bir şaka yaparsan birinden bir puan çalabilirsin.
Bazı organları büyük diyorsun. Bazı adamın burnu büyüktür, bazı adamın kafası büyüktür, bazı adamın kulağı büyüktür, bazı adamın boynu kısadır, bazı adamın boynu uzundur. Da bir takım şeyleri bilen, samimi.
Oğlum ben gibi gülüyor.
iki, Cyber iki.
Sen de sen de gülümsüyorsun kanka. Sen de gülümsüyorsun kanka.
Cyber
Kim?
Senin senin mikrofonda düğme mi var?
Kim? Ben hayır ben gülümsemiyorum ki kanka.
E senin ağzına sıçtım şimdi Jrokez, dur.
Hayır yapma.
Yapma, hayır. Hayır.
Ya.
Kemal şeyi açsana. Ee, bir milyon Mehmet cennet.
Popüler de popüler.
bir milyon Mehmet cennet yaz. Yaz cennet yaz. Okey, aç onu.
Ben böyle de geçiyor hayat. Umudum cennette.
Tamam, birer gider. Birer gider abi. Birer gider.
Ama
Tamam başla video, tamam video.
Video abi.
Video. Tamam.
Dörde düştük şimdi yine beş olduk amına koyayım. Ya bu ne, ne yapıyorsun sen ya?
Hayır ya, Ya oğlum Cihangir abiden açma ya.
Oğlum Wombo combo. Wombo combo var. Ne diyorsunuz?
Neden açmasın?
<laughs> Ancak çok iyi onlar.
Hangisi sizce? İngilizce muhabbet diyor.
Amerika'dan misafir.
Bu değil mi? Bu bu. Bunu bana
Evet.
He, ye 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 ye.
benim gözüme bak. Ha.
Haklı Mehmet abi haklı. Ablacığım hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz? Bir kendinizi tanıtın.
Amerika'dan geliyorum.
Size lütfen. Lütfen.
İsmim Miday.
Teşekkür ederim. İsminiz ne ablacığım pardon?
Miday.
Miday.
Mi, Miday, Miday güzel.
Teşekkür ederim.
Miday hiç ismini duydun mu? Miday ismini güzel diyorsun Mehmet abi. Ne duydun ya şimdiye kadar? Biraz yanaşır mısın lütfen? M- Mehmet abi siz ablacığım siz rahatsız olmayın.
Ee, siz, e, siz O, e, e, Miday Hanım e, o, okuyor musun?
Kurban olurum ne kadar kibar.
Okulum bitti.
Ha, güzel. E, yüksek, çok çok yüksek.
O göbek değil aşağıdaki taşak.
Çok yüksek Mehmet abi. Başın döner.
Aa, çok, e, güzel güzel.
Ne oldunuz ablacığım?
Kim güldü?
Öyle mi? Oo süper.
Jirox güldü.
Tam Mehmet abinin arayıp da biliyor musunuz?
Ya siktir git, espriyi ben yaptım, mal.
Mehmet abi şu an çok ihtiyacı var buna.
Mida, e, Miday Hanım e, e, siz e, yüksek e, e, şey yani e, doktor ve polis mi çıktınız?
Yok diyetisyen Mehmet abi.
Diyetisyen.
Ha o kadar bir dakika o kadar o, bir dakika o kadarını anladım.
Evet. Doktor sayılır.
Ha bir dakika tam onu anladım. O, o kadarını anladım. Ha iyi.
Ablacığım şimdi Mehmet abi.
Ya kanka ya.
Ali bir, Ali bir, Ali bir. Kemal iki, Kemal bir.
Ya kanka. Kanka zor durduruyordum kendimi.
Kemal bir, Ali
<laughs> Sana durdurdum yere bak.
Kemal bir, Ali bir.
Dur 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 yere bak.
Sayılmaz video olarak video.
Dur. Hani abi burada Cihangir abi geliyor. Aa Cihangir abi geliyor dur.
O kadarını anladım değil mi?
Tamam. Okey devam.
Para veriyor Allah razı olsun demesini bilmiyor.
Diyor diyor diyor. Sen duymuyorsun. Sessiz yavaş konuşuyor ya ondan duymuyorsun sen. Ne yaptın abi? Ne diyor Mehmet abi ne yaptın abi? Geldi mi?
Ne geldi?
Amerika'nın sahibi geldi.
Çağlar bir.
Çağlar gitti.
Oo, baş, Sayın
Abi şaka yap.
Gülerek.
Başkanım hoş geldin. Başkanım. Amerika'nın
Kemal gitti.
Jirox'a gülüyor. Jirox'a gülüyor.
Siktir git.
Durdurmasam anlamıyorduk. Durdurmasak anlamıyorduk.
Ya, Ben de birim amına sikeyim seni.
Ha, Tamam düştü bir bir. <laughs> Ama gelişe baksana
Ya beni niye götürüyor yanında amına koydum ya.
Ama present'a gitmez mi kanka bir puan?
Amerika'nın başkanım. E, Amerika'nın gerçek sahibi geldi.
Kemal iki, Kemal üç.
Burada. Amerika'nın gerçek
Ne oldu oğlum?
Zaten şu an.
Videoyu başlattı,
Komboya bağladı amına koyayım.
Hayır o zaman. Allah senin büyüksün ya Rabbi dedim ya o, o yani içimden onu dedim.
Tamam,
Abicim Cihangir abi bir sandalye alabilir miyim? Cihangir abi öyle gelir misin abi? İşimiz uzun.
<laughs> Bak abi, bak abi gülüyor abi.
Kanka ben Mehmet, oğlum ben Mehmet abi,
Gülüyor abi.
Gitti, bir puan daha gitti.
hareketlerine ya.
Bir puan daha.
Tamam ben iki. Tamam.
Cihangir abi. Ben verdim. Tamam ben verdim. Veysel abi tamam tamamdır.
Ama ben ne, ne diyeyim? Ne söyleyeyim?
Çay var, Nescafe
var. Var hepsi var. Hepsi var.
Buyur abla buyur. Her şey, her şey, her şey ortada.
Söyle. Abla çay mı Nescafe mi?
Vallahi hiç fark etmez ne olursa.
Kahve de içebilirsin.
Sigara içiyor muyuz?
Uşak mı?
Kahve de içebilirsin abla.
Kahve içebilirim.
Sağ ol abi.
Kahve, kahve mi içiyoruz?
Ablacığım eee Amerika'da yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Cihangir abimiz de üç yıl Amerika'da bulundu. Sizden ricam. Eee, sizden ricam ablacığım.
Sağda olsun.
Ha, bir de, e, Bir de yani e, sinirleniyor.
Eee, Amerika'nın Mehmet abicim.
Sinirleniyor.
Mehmet abi.
üç. Kemal üç. Kemal, Kemal üç.
iki iki üç değil.
Kanka ama bir şey diyeceğim. Ama bir şey diyeceğim. Yani durduk yere şöyle sinirleniyor.
Beşe kadar sayıyoruz.
iki iki hakkı kaldı.
Abi tamam da sayılamaz ki ya.
Hayır, sıfıra kadar sayıyoruz.
Hayır abi geriye doğru
Beşten geriye saymıyoruz mu ya?
Abi geriye doğru sayıyorum ben
beş canı var.
Kemal'in iki hakkı kaldı.
Geriye kadar beşe kaçtan sayıyorsun?
Üç hakkım kaldı.
Ondan mı sayıyorsun?
üç hakkım var.
Ali
Benim.
Hayır ya iki hakkın kaldı.
Nasıl abi? İki, ikilik güldüm oğlum.
Kaldı Kemal.
İki kere güldüm.
Az önce üçtü.
Abi demin üçtün, iki hakkın
Kemal sen ilk güldün
Hayır abi üç kere güldüm.
kaldı ya.
iki güldün iki, şimdi güldün üç.
Eee ilkim nerede güldüm kanka ben?
Aynen, aynen.
Ee, video başı güldün kanka.
Videonun en başında güldün.
Oğlum ben sizin salaklığınıza güldüm.
Enayi.
Videoyu durdurmuştum.
Ya siktir git, ne alakası var bizim salaklığımızla amına koyayım.
Bize ne abi, güldün mü güldün. Video oynuyordu.
Okey. Okey abi tamam.
Benim ca- daha üç canım var ha Ali.
Tamam.
Bana ne ya? Ben hakem miyim amına koyayım?
Başladım.
Sikerim seni.
Ben senin canın-
Ali senin iki kaldı abi büyük ihtimal. iki miydi?
Ali senin bir falan kaldı
Siktir lan.
Oğlum ortama gelme
ha.
Ya, Oğlum canımı sıkmayın, canım süzme mercimek çekti
sikerim ben
Tamam, okey.
zaten.
Okey tamam.
Azmerco.
Devam. Devam.
Ablacığım Amerika'nın hangi şehrinde yaşadın?
Sinirle sinirleniyor.
Alo.
İngilizcesi de çok iyi bu arada.
Anıl güldü.
onu da konuşalım.
Bir.
Bunları hepsini bir dile getirelim size zahmet. Mehmet abi yanaş.
Kennedy. Evet.
Abla da Biden'ın kızı. Amerika yeni Biden. <laughs> Abla yanaş. Lütfen.
Baba iyisin iyisin. İyisin.
Hangisi Biden?
Abla, abla yanaş.
Ya Mehmet abi kimle konuşuyor?
Yanaş abla. Yanaş abla. De mevzular derin yanaş.
Ya gülmedim salak.
Sen gülerek mi söyledin? Sen gülerek söyledin onu.
Gülerek abi.
Sen onu gülerek söyledin kanka.
Abi.
Ya hayır ya, gülerek söylemedim kanka.
Sen onu gülerek söyledin. Ya gülümseyerek söyledin kanka. Ve yalana gerek var mı?
Jrokez'e iki kaldı.
Ya tamam amına koyayım tamam.
Kemal abi bir şey diyeceğim.
İki kaldı.
Sana üç tane hak satarım.
Ama kanka harbiden orada bir muhabbet varken kime diyor o iyisin iyisin diye böyle şey yapıyor ya.
Öyle durduk yere döndü birine dedi kanka. Sen de ona güldün.
Allah Allah.
Devam.
Annem çanta.
Yanaş. Şöyle.
Unutma unutma.
Bak çantayı unutma diyor durduk yere bak.
Nevzat Derin abla, gir Evet.
Baba bir yana burnu karıştırıyor.
Sigara kullanıyor musun sen?
Evet, kullanabilir miyim?
Tamam tamam. Yok.
E, yok, keyfinize bakın.
Evet, Veysel Bey, Veysel Bey.
Cihangir Efendi ile bir
Cihangir abi sigara.
Gülük gülük. Bir gülük geldim ben gülük. Tamam ben veririm. Hanımefendiye bir gülük
Şimdi bize oradan patronluk yapma, sopayı çıkartırma.
Hanımefendiye bir gülük geldim.
Bir de bir çakmak.
Miday Hanım, Miday Hanım, Miday Hanım. Ben iyi, yok iyi gördüm seni. İyi, iyi gördüm yok.
Ben bir sırıtım.
Yok yok iyi iyi.
Bir gitti.
Neye gitti?
Anaya.
Ne oğlum, ben bir şey demedim ya.
Wow.
Gülmedim de etmedim.
Cyber sesini Cyber sesini kapattı. Cyber sesini kapattı. Cyber sesini, bana bir yazılır.
Abi say o, o zaman bitirelim o oyunu, bitirelim o zaman.
Bana bir yazılır. Bana bir yazılır. Bana bir yazılır.
Tamam sana bir yazılır ama adam kapatmış sesini.
Cyber'a beş yazılır. Cyber elendi o zaman.
Elendi abi, diskalifiye. Direkt oto, oto diskalifiye.
Oğlum işi vardır belki.
Kaç hakkımız var? Kaç
İçeriye gitti geldi, gülmüyor, gülmüyorum diyecek amına koyayım.
beş hakkın var.
dört kaldı
Senin dört kaldı ama.
beş hakkım var da Videonun ortasında geldi ama oğlum beşten başladı.
Tamam.
O zaman üç hakkın var senin.
Tamam, benim üç hakkım var, iki kaldı o zaman.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Evet.
Hayır. O nasıl iki nasıl kalıyor ama?
Üç hakkım var, iki kaldı. Ee, kaç hakkım var? Kanka, kanka, e, kaç hakkım var diye sormak bir hak götürüyor.
İşte, ya.
Bu yeni kural.
Okey.
O zaman. Bir puan, bir hak.
Tamam.
Herkes hakkını tutsun abi.
Yok bana iyisin, iyisin. İyi yok iyisiniz.
Cihangir abi, ablamız şeyden geliyor, Amerika'dan geliyor.
Bak yine sardı oraya.
Biraz kendisine sohbet eder misin?
E,
Amerika'nın sen hangi şehrinde yaşadın? Mehmet abicim, Mehmet abicim bir şey konuşuruz. Lütfen özür dilerim abi. Çocuk...
Ben Birleşmiş Milletler'in sahibiyim bir yemin. otuz üç T M sıfır birin kendisiyim. Abin altı yüz bir de dedemden.
<laughs>
Bir dakika, şimdi senin deden mi?
Ya abi ya.
Kanka ama o kadar ciddi söylüyor ki. O kadar ciddi söylüyor ki.
Bir hakkı kaldı, bir hakkı kaldı.
Bir hakkı kaldı.
Kemal abi senin bir hakkın kaldı ya.
Bütün herkesten birer düşer bu arada.
Nasıl? Benim bir hakkım nasıl kaldı abi?
Senin bir hakkın kaldı, dört tane hak satarım sana.
Kemal sen oyundan ayrılıyorsun ha böyle gidersen.
Kemal senin beş hakkın yok muydu?
Abi benim daha yeni beş hakkım vardı evet Ali. Daha yeni ha. Az, az önce.
Ee, Ne haber lan?
Şimdi
Abi ben Jurox'a durduruyorum. O ara gülüyorum. Cooldown'a sokuyorum. O, onu da sayıyorsunuz ki siz.
Hayır abicim sen güldün, senin bak bir hakkın kaldı ha.
Hayır abi, kaldı ya.
Bir hakkın kaldı senin.
Tamam okey, ben birinden hak çalmaya çalışacağım o zaman. Birazdan.
Okey tamam.
Abi sen şaka yap, ben gülerim sahteden.
Satarım. Satarım.
iki gidiyor aynen.
Mı baban mı?
Alışığım zaten.
Biraz önce Annem de babam
Kemal az önce kaç hakkım kaldı dedi, bitti kanka.
Ben demedim onu. Ali senin kaç hakkın var?
Ha,
Aa, sen o kelimeyi sen kurdun bir tane.
Hayır.
Aa,
Hayır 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 hayır
O cümleyi sen kurdun bir tane.
Bir şey söylemedim.
hayır hayır.
Ben senin beş hakkın yok muydu dedim. Başta.
Hayır, tamam, ben de- Tamam, ben de bir şey demedim abi.
Sorgulama işte bu sorgulama.
Demedim.
Ben, hayır ben ona karşılık bir şey ben ona kar bak aa güldürdüm bir bir tane aldım.
Ya şaka yapmadı ki adam, ki.
Abi şaka yaptım. Şaka yaptım, benim o mimiyim o. Ben de veya ikiye çıktım abi.
Tamam Kemal'in Kemal'in iki hakkı oldu. Tamam,
Tamam iki gitti.
İki, iki oldu.
Oo yarra.
Benden niye iki gidiyor abi?
Bunun konu ne? O aşk filmi abi.
Şakaya gülünce iki gidiyordu ya.
Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka kimin Dingil.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil.
Bu ne oğlum?
Ben izliyorum, deliriyorum ama. Bu hiç komik olmayabilir.
Kanka bu ne bunu attı?
Şuna gitti galiba amına koyayım.
Recep İvedik komik montaj da.
Ne oluyor kanka?
Jrokez'a Kemal'in bir hakkı kaldı.
Ne oluyor amına koyayım? Of. Tamam bir kaldı.
Bu ne biçim bir dünya?
Güldürdü Jrokez güldürdü.
Hayır video video
Ben dışı, video dışı, Ali
güldürdü, Jrokez güldürdü.
Video dışı, video dışı, Video dışı.
gördün, Ali gördün benim iki haka çıktı geri.
Kim güldü sana?
Hayır ya.
Olabilir güldürdün ama.
Abi, Jrokez güldürdü, iki hak
Kemal yarıldı amına koyayım.
Video dışı. video Oğlum video
Kemal yarıldı kanka.
Jrokez- Jrokez kim güldü
dışı video dışı.
Güldü.
sana?
Video video dışı.
Kim Jrokez dedi?
Kim güldü sana?
Kemal güldü.
Kemal elendi o zaman.
Abicim
Kemal gider.
Hayır, video dışı, video
video dışı, video dışı. Video dışı.
Kemal elendi.
Lan video dışı, video dışı şaka dönme.
Ama video ile alakalı. Jrokez bir daha yap şakayı.
Adam güldürdü.
Hayır Jrokez
Olmaz kanka. Aynı şey tutmaz.
Bir daha yap, sen bir daha yap.
Olmaz kanka.
Dene tamam.
Kemal gitti abi.
Kanka aa, Jrokez sen, Jrokez aklıma ne geldi biliyor musun?
Kemal gitti abi. Abi.
Sen hani Kıbrıs'ta böyle gezdin ya evin içinde böyle böyle yapıyorsun.
Kanka nasıl gezdim be amına koyayım? Ben oran duş almıştım kanka Kemal.
Kanka, Sen çıplak sarhoş duş aldın ya aynı böyle geziyordun şampuanla.
E duş aldım kanka, ne yapayım, üstümde kıyafetlerle duş alamam ki Kemal.
Ya aklıma o geldi ama ya.
Sonra uyuduğunda havlun düşmüş de e, Eren yanında çıplak
Kemal
Eren yanında çıplak yattın abi sen.
uyumuşsun ya.
Bildiğin göbeğin böyle yapıyor.
Eren'in yanında çıplak uyumadım abi.
Nasıl abi ya?
Havlu kapalı, havlu benim pipimi kapatıyordu o an.
Abi havluyu çekince senin pipi kapalı ki.
Gece açılmış.
Ya siktirin gidin kanka ya. El havlusu değil orospu çocuğu, duş havlusu, duş. Direkt banyo havlusu, el havlusu değil. Kanka doğrusunu söylesene Kemal, bak yanlış anlayacaklar.
Gel beri yar gel beri.
Sonra- Sonra pipin iki santim diyorlar kanka.
Tamam tamam. Hayır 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 tamam tamam. Şaka şaka.
Amına koydum.
Olur mu arkadaşlar?
Alo.
En az üç amına koyayım.
Alo.
Alo.
Al Eray. Eray, sen benim o gün Eray sen benim o gün pipimi gördün.
Eray.
En az kaç santim kanka?
Kanka, Ben senin o gün yarrağını gördüm. Tamam mı? Sen o gün duştan sonra...
Yarrak diyorsun ha. Yarrak diyorsun ha.
Kanka, <laughs> Sağlam da amına koyayım direkt. Vallahi o neydi amına koyayım ya.
Eray.
Kemal yalan söylüyor bu arada. Anlatayım kanka o günü direkt.
Evet evet abi anlat abi.
Ee, gecesinin hatta- Heh.
Bilir adam geldi. Bilir kişi geldi.
Gecesinde hatırlıyor musun bunları?
Yarrak bilir kişisi.
Kanka gecesinde bunları içtiği için biz seninle doğa yürüyüşü yapıyorduk o gün.
Eray'ın sesi kız. E, Eray, Eray süperstarım. Yüzde iki yüz yaptım Eray.
<laughs> Ya baba beni bir sal artık, siktir git amına koyayım. <laughs> Ya beni bir sal amına koyayım ya.
iki yüz yaptım amına koyayım. <laughs>
Ya sen beni toplantılarda filan niye şey yapıyorsun, utandırıyorsun? Orası çocuğu yapma milletini. <laughs> Salak amına koyayım ya. Yapma oğlum, utanıyorum amına koyayım ya.
Devam devam hadi anlat olayı anlat.
Bak anlatıyorum.
Hı.
Hatırlıyor musun o gün biz seninle doğa yürüyüşü yapmıştık bu Jrokez içiyor diye.
Evet abi. Evet abi. Evet.
Sen doğa storyleri falan atıyordun. Ondan sonra ben gitme ya kanka ben yatmak gerizekalı.
Ben sıçmıyordum ya.
Sen o gün ayağını büktün düştün ya Öykü Serter'in önüne, hatırlıyor musun?
Büyüktün de lan, büyüktün de ağzını yerim bazen oraya gelip amına. Büyüktün diyor ya.
Sen o gün dur dur.
<laughs> Öykü Serter'in önüne yıldın ya sen ayı gibi.
E sen Öykü Serter'in önüne düştün ya ayı gibi orospu <laughs> He söyle.
Oğlum ben o gün, ben o gün bak yalansa Eray yalan değil kanka. Siz oradaydınız. Öykü Serter havuzda benim omzuma çıkıp yüzmedi mi kanka?
Evet ya, bu nasıl bir ortam amınıza koyayım sizin ya kanka.
Böyle bir şey olmadı mı kanka? Bana inanmıyorlar kanka.
Oldu oldu. Kanka oldu. Juro- Kemal olayı anlatıyorum. Bu salak ondan sonra havuzdan çıkmaya çalıştı, sonra düştü oraya.
Evet abi.
Sonra bu içeri geldi. Kanka yemin ederim Jurox'u ben çıplak gördüm tamamen.
<laughs> Ben de gördüm.
Jrokez havlıyor mavlıyor atmış böyle duşa giriyor böyle Recep İvedik gibiydi. O biraz önceki sahne gibiydi kanka.
<laughs> Evet evet. Aynen öyle. Aynen öyleydi amına koyayım.
Sonra bozmadım tamam mı? Alkol dedim, ne yapıyorsun amına koyayım? Şöyle yaptı bana. Bir şey yaptı. Ondan sonra ondan sonra tamam mı? Ben bunu saldım uyudum kanka sabah. Havlunun o büllüğünü gördüm kanka ben aradan.
Eray'ım o gün çok içmiştik ama ya.
<laughs> Eray benim yanıma geliyor. Hafif utanmış. Hafif de Kıbrıs'a geldiğine biraz pişman.
Hafif üzülmüş.
Geldi bana şöyle yaptı. Böyle Eray'ın da hani morali bozunca şöyle falan yapar ya arkadaşlar.
Ya.
Falan <laughs> yapıyor böyle, yüzünü falan değiştiriyor. Şöyle kafayı çeviriyor. Dedi bu dedi çıplak uyudu yanımda ya dün dedi. <laughs>
Bu adamın alkolüyle niye Eray uğraşıyor? Evine kustu bir de bu onun.
Evime
Oo!
Abicim.
gibi ulti atıyordu orospu
Habire Jurox'un
Kogmalı
çocuğu ya.
götünü.
amına kodumun kogmalı seni.
Evine bir şey diyeceğim ama Eray.
Amına kodumun kogmalı.
Evine evine neden kustuğumu biliyorsun. Bana pizza vermediniz kanka.
Biz sana kalkma dedik,
Ya kardeşim
Bana pizza
vereceğiz dedik.
sen benim
Bir dakika, o, hayır o senin suçun ama.
bana pizza vermediniz kanka. Orada o gün her ben benim suçum, pizza verseydiniz abi.
Seni sikerim. Seni sikerim dedim ki.
Tamam otur dedik, sen Aleyna eşlik
Pizza verseydin ben seni
Dedim
edeceğim dedin.
sikerim lan.
ki bir saniye bir saniye.
Ben seni sikerim asıl.
Dedim ki bak otur oturduğun yere, ayağa kalkarsan kusarsın, pizza getireceğim sana
Seninle sorunun var ha.
Lan siktir git, iki dilim kaldı bana orospu çocukları.
dedim.
Ben en az dört dilim lazımdı ki
Ya pizza yeni geldi orada
Ne pizza
kusmayayım
Ya
amına koyayım ya.
diye.
pizza
arkadaşlar
Kemal
pizza ya.
hepiniz yayıncı para kazanan adamlarsınız.
şunu artık açar mısın be?
Niye fazladan pizza söylemediniz o zaman ya?
Ya vardı fazla vardı vardı.
Kanka bu adam benimle bir dakika. Bu Eray'la Jrokez.
Kanka Jrokez anlatıyorum, olayı anlatayım. Jrokez ee, yılbaşının böyle saat bir iki civarlarında benim eve böyle ultiler atmaya başladı bak.
Oğlum ben eski tükürükçülerdenim oğlum. Eski tükürükçülerdenim bak adamın aklına geldi.
Böyle böyle kusuyordu ama. Ayakkabıma, montuma, her yere kustu orospu.
Bir şey diyeceğim Kemal. Bu Eray'la Jrokez Akasya'nın ortasında benim pilavımı yiyip pilavımı yiyip kavga etmediler mi?
Pilav olayı, pilav olayı, pilav olayı.
Toplantıda.
Aa evet evet
Pilav olayı, pilav olayı.
Çok ayrı kanka, onu karıştırma ya.
abi. Evet abi. Ulan oğlum bir tane fotoğraf çekindik.
Abi.
Yırttınız lan fotoğrafı.
Kemal.
Pilav olayını anlatmayacağız diye, pilav olayını anlatmayacağız diye birbirimize söz vermiştik.
Jirox'un- Jirox'un üstünü-
Siz o sözü bozdunuz abi.
Söz ver- söz verdi?
Anlat abi. Anlat. O konuyu burada çözeceğiz abi. O pilav <laughs> kimin hakkıydı?
Ya kanka benim pilavımdı. Ne demek kimin hakkıydı? Pilav benim.
Ya siktir git, neresi senin hakkında amına koyayım?
Lan ben söyledim adamdan.
Göz hakkı diye bir şey var ya.
Benim tabağımdaydı. Göz, hakkı yarrağımı ne o zaman göz hakkı gördüğünde.
E, göz hakkı mı kanka? E var onu da yerim kanka. Gözüm tutarsa onu.
Ne, ne oldu?
Kanka ben ar- ben arkadaşlarımı kınıyorum. Şimdi şöyle bir şey anlatayım Ali. Orada ben senin pilavına dadanmamın sebebini anlatıyorum hemen. Bu ayı Jrokez benim pilavımı yedi.
Evet. Yedim.
Bu ayı dört tane pilav şey topu yemişti o gün. Ben de seninkinden aldım.
Pilav topu ne? Salak. Fincan topu, de ona.
Pilav topu. Bak sen beni sürekli düzeltiyorsun, ben seni sikildim hacı.
Özür dilerim. Tamam özür dilerim. Özür dilerim.
Ya kanka ben konuşmuyorum seninle.
Tamam kanka özür dilerim ya.
Oğlum kırı, kırmayın birbirinizi.
Tamam, özür dilerim.
Kırmayın abi birbirinizi ya.
Özür dilerim.
Amına koyayım kedi gibi geziyor kanka burada.
Tamam, özür diliyorum. Tamam özür diliyorum.
Siktiğimiz salağa ya.
Tamam özür. Oğlum bak ayıp oluyor bak.
Kabul etmiyorum amına koyayım.
Siktiğimiz salağa ayıp oluyor.
Kemal Akasya'nın Beymen'in oradaki restoran ismi neydi?
Siktir lan. Amcık.
Ee, Beymen'in oradaki restoranın ismi. Arka taraf.
Evet. Arka taraftaki.
Fransız olan mı? İta- İtalyan mı? Fransız mı?
Veldan. Veldan.
Veldan. Eski Veldan. Eski Veldan.
Eski Veldan.
He.
Ha sana ne oldu amına Fransız, İtalyan filan ne, de, ne diyorsun ya?
Oturuyoruz kanka. Herkes-
Vildan kim ya?
Kanka
Herkes siparişini verdi. Benim yemeğimin yanında pilav söylemek geldi aklıma.
Evet.
Ben de söyledim.
Tamam.
İyi ya, iyi düşündün. İyi düşündün.
Sonra gitti garson. Jrokez Eray bana baktı.
Abi bir dakika çok özür diliyorum. Ee, Emirhan K R O'dan kamera açsınlar diye emrivaki bir şey geldi de. Hepiniz bir tek tek... Oğlum adam manyak mısın ama?
Hiç uğraşamam kanka ya.
<laughs> Lan taşak.
Ananı sikim açıyordum <laughs> az kalsın bir şey.
Açıyordum ama.
Lan Ramican sana ne oldu?
Lan ben Kado amına koyayım, evine gittim lan bunun.
Kado mu?
Ka-
Sen, yaş sen yaşıyor musun amına koyayım ya?
Kado mu?
Bizim Kado köpeği ütüleyen.
Yaşıyorum. He, benim o.
Oğlum biz seni beyaz köpek olarak biliyorduk. Böyle tanımıyoruz ki amına koyayım.
Nasıl ha? Ramican gelsene.
Senin o fotoğrafın var ya köpeği ütülediğin.
He. Ramican da ütüleyim.
Kado mu?
He.
iki bin on yedi iki bin on sekiz Kado.
Kanka tam şapelli böyle amına
Bu ne demek ya? iki bin yirmide Kado değil mi amına? Yok biz kaç yılındaydık ya?
Yarra
Arkadaş. Arkadaşız. Ben sen arkadaş değil mi?
Evet.
Tamam.
Vay amına koyayım.
Biz şey...
R P'deki Kado he, R P'deki Kado.
Attım kanka.
Ramican'la ilk iletişim kurabilen birini gördüm lan.
Vallahi. Oğlum ilk kez anlaşıyorlar lan bak, yakın arkadaş olmuşlar ha. Tam ikili birbirini bulmuş ama amına koyayım bak. Tam bulmuş yani.
Necati Zeon Akçay mı diyen var?
Oğlum.
Bir şey yap bakayım.
Eray'ın dört
Bir şöyle yap bakalım.
Kaldı.
Eray'ın dört
Takipte kal hoşça kalın yap.
Kanka.
Şöyle. Takipte kal hoşça kalın.
Dört hakkı var Eray'ın dört hakkı var.
Takipte kalın hoşça kalın.
Bir de şeyi yap. Neydi Eray o?
Evet,
Böyle masaya vurmalı var ya. Sen ondan çaldın ya, tek elle vuruyor.
Niye bunu burada söylüyorsun? Amına koydum seni.
Kemal'in on hakkı var şu an. Kemal on hakkı.
Bak iyi güldürdüm ama.
İyi güldürdün, iyi güldürdün, iyi güldürdün.
Gördün mü? Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bir şeyde doğru gitsin.
Hadi iyi yayınlar. Bir sikime doğru gitsin.
Hadi. Hadi hadi.
Hadi bay.
Hadi bay.
Yeter.
Gelme ada.
Sen arkaya niye
Oğlum, öyle çok-
İnşallah bir daha gelmezler.
ateist şeyi kartı koydun lan?
He?
Bana mı diyorsun kanka?
Ateist kartı vardı kadronun arkasında.
Ha,
O ne demek ya?
Ne bileyim kanka böyle şey şeytanlı meytanlı bir şeyler vardı oğlum o kartta.
Hayır ya. Tarot kartı vardı.
Abicim birinizin
Ha.
Telefona bak.
Benim.
Kim?
Benim telefonu susmuyor ki zaten amına koyayım.
Kim? Kim Ali?
Selam söyle.
Kim?
Ali?
Ara abi ara. Yeni klip abi,
Kim? Ali kim?
Ali kim?
Ali kim?
Ali kim? Ali kim?
Ali. Ali kim?
Ali, kim?
Ara.
Çok güzel isim değil mi lan
Sen de ara Kemal abi sen de ara.
Kim ki Ali, Ali kim?
Ali kim?
Ali kim?
Ali kim?
Ali kim?
O C V, Selavi, İtali.
Ali kim? İtali.
Otobüs şeyleri izle.
Ali.
Hadi görüşürüz.
Ali kim?
Ali kim?
Ali kim?
Ali.
Abi kim?
Ya Allah Allah.
Kim oğlum? Kim?
Ali kim?
Kim ya?
Ali kim? Ali kim?
Ali abi.
Kim ya?
Babam aradı.
Aramadım.
Yo anlamadık amına koyayım.
Eray, Eray iki, iki kazandı.
Beni beş yapın o zaman amına koyayım.
İki kalp kazandın, helal olsun kardeşim. Ali kim? Doğruyu söyle bak, son sorduk.
Ali kim?